Günaydın. beş Ocak Salı. Evet Fikret'ciğim, neler var bugün?
Evet. Herkese hayırlı sabahlar, günaydın, bol kazançlar, bol hafta iç, içleri diyelim. Hürriyet Akdeniz'de başlayalım.
Başlayalım.
Tabela isyanı demiş, Kundu tarafındaki otelleri ele almışlar. Fransa'da yaşayan bir bayan varmış. E, yılbaşı Aksu'da görmüş bunları, ele almışlar. Hürriyet'e anlatmış bunu. Başka ne var? Şimdi de yakıldı diye söyleniyor. Üç kapılar var burada. Geçen bir yazı yazılmıştı Fransa'nın bir ilç, ilinde mi ilçesinde
Hı hı hı.
tarihi bir yere
Yazı yazanın anasını ağlatmışlar.
e, ağlatmışlardı. Şimdi buradaki yazıları silmeye, temizlemeye başladılar.
Temizler. Şimdi burada başlık şey önemli. Ee, Profesör Doktor Nevzat Çevik çok değerli bir arkeolog hocamız.
Evet.
Bu yakılan yer Üç Kapılar Hadrian Kapısı dediğimiz yer.
Evet.
Biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Hadrian Kapısı'nın Üç Kapılar herkes biliyor.
Biliyoruz orayı, evet.
Yani sağ tarafında belediye üç yüz metre, sol tarafında vilayet belki dört yüz beş yüz, belki bir kilometre yani.
Evet. Bir kilometre. O kadar da değil.
Yani bu kadar mesafede bunlar, burası Antalya'nın en işlek caddesi. Gece gündüz işleyen bir cadde.
Kale içinin ön tarafı
Kale içinin ön tarafı. Valla bu işten tabii bence sonuç çıkarması gereken kurum çok önemli.
kimdir? <laughs>
Patagonya'nın posta idaresidir. Posta idaresi.
Patagonya'nın posta idaresi. Kim var orada?
Onlar sorumlu. Başka kim sorumlu olabilir?
Tabii başka kimse sorumlu bizim.
Yani aa, çok başka kim sorumlu? Patagonya Posta İdaresi'ni şiddetle kınıyoruz.
<laughs> Kınıyoruz, evet. <laughs> Posta idaresi hem de.
Tabii.
<laughs> Niye buradaki belediyeyi, Turizm İl Müdürlüğü'nü, valiliği, bilmem ne suçlamıyoruz başkanım, yanlış yapıyorlar yani.
Haşa, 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 olsun, haşa, haşa, sümme haşa.
<laughs> Haşa. Tamam, Patagonya postanesini suçluyoruz.
Posta, Patagonya Posta işler.
Lanet olsun sana Patagonya <laughs> postanesi.
<laughs> Patagonya Posta İdaresi'nde her kim varsa utansınlar burasında.
Evet, evet. Sabah Akdeniz'e geçiyoruz. Sabah Akdeniz'in manşetinde sosyal belediyecilik farkı demiş. Ne dağıtıyorlarmış? Bir şeyler dağıtıyorlarmış.
Bir şey daha yapıyorlar canım, yaşlıları çıkartmışlar. Muratpaşa Belediyesi'nin huzur evini boşaltmışlar.
He. He, bu Sabah gazetesi değil mi?
Sabah.
Tamam.
<laughs> Şöyle bir şey olamıyor.
<laughs> Evet, illa biri mi ölmeli diye bir de şey varmış, manşet varmış. Başka Burdur'da kentsel dönüşüm manşeti varmış sabahın şey. Bir de avukat grip kurbanı oldu.
Yani avukat çok enteresan o iş.
Konuşuyorduk ya, evet.
Ee, zavallı çocuk. Allah rahmet etsin. Allah anne baba doktor.
Çocuk en iyi koşullardaki e, hastanelere yollanıyor, bakılıyor. Anne babanın orada bir sürü sınıf arkadaşı var, arkadaşı var, öğrencisi var falan.
Yollanıyor, evet.
Ee, ve o kadar yoğun bir tıbbi bakım içerisinde gencecik bir avukat e, ölüyor. Hani ölüm Allah'ın emri geldi de tamam diyecek bir şey yok da hastanelerden herhalde bir açıklama gelmesi lazım. Avukat grip kurbanı oldu, doğru, zatürreye çevirmiş.
Ama daha önceden gitmiş mi, gitmemiş mi, yanlış teşhis mi koyulmuş?
Ya anne baba, işte şeyin şunu söylemeye çalışıyorum. Anası babası doktor olan bir insan, kendisi avukat olan bir insan Türkiye'de üst kadrodadır. Aristokrat kadroda sayılması icap eder.
Evet.
Yani onun başına bu geliyorsa garibimin başına neler gelmez.
Neler gelmez, neler. Ha, ihmalkarlık da olabilir. Yani kendisi gitmemiştir, ilerlemiştir, geçsin demiştir, önemsememiştir, en son anda gitmiştir tabii.
Onu bilemeyiz tabii yani. Onu, onu artık birileri çıksın anlatsın.
Evet, onu demek istiyorum ben de zaten.
Do Geç.
Evet, Akdeniz gerçeğe geçiyoruz. Fotoğraflık iş yapmadık.
İş yap.
Fotoğraflık iş yapmadık. Kim söylemiş bunu? Muratpaşa Belediyesi değil mi?
Muratpaşa Belediyesi Başkanı Ümit Uysal söylemiş. Yani bir, bir
Huzur evi tahliye edildi. Yani bu, bu olay da çok önemli. Yani bu, evet.
yani işte bu fotoğraflık değil mi mesela? <laughs> Şimdi fotoğraflık iş yapmadık derken başkan tevazu göstermiş.
İş yapmadık. Evet.
Yani demiş ki biz memleketimize hizmet götürdük, öyle sağda solda resim çektirme merakında değildik. Katılınabilir mi bilmiyorum. Kendisine oy verenler ve Muratpaşa sakinleri bu lafı değerlendirsinler. Ama bunun hemen ardından e, Huzurevi, yani Muratpaşa Belediyesi'ne bağlı Huzurevi dün boşaltılmış.
Evet.
Bu soğukta. Başka hava koşulu yokmuş gibi.
Ya neden, neden Muratpaşa Belediyesi böyle bir şey yapıyor?
Yani bir de bu soğukta yaşlı insanları sokağa çıkar, başka özel yurtlara havale etmişler ama yani hala doğru değil.
Evet.
Zarar ediyoruz gerekçesiyle kapatmışlar. İddia bu. E belediye her şeyden kâr mı eder ya? Belediye ya huzur evi ya.
Kâr mı eder? Bir de huzur evi ya. Huzur evi ya.
Yani adı üstünde.
Huzur evinden kâr mı ediyorsun ya? Olmaz böyle bir şey. Ayıp denen bir şey var ya.
Yani e işte ondan sonra da tabii ondan sonra da Menderes Türü'ne yetişmeye çalışıyorlar.
Evet. Yetişemezler. Mümkün değil. Menderes Türel hayatta böyle bir şey yapmaz. Yapar mı?
Düşer böyle, düşer böyle bir tuzağa canım yani olur mu, olur mu böyle şey?
Düşmez. Adam huzur evindekine de bakıyor, sokaktakine de bakıyor, yolda yapıyor, e, kazıda yapıyor. Ne, ne düşünceleri neyse bilemem.
Ya işte.
Ama memlekete hizmet veriyor değil mi başkanım?
Yani o veriyor da işte diğerleri de böyle duruyor işte.
Evet, duruyor, evet. Evet, Hürses'e geçtik. Hürses'in manşetinde yumrukla gelen gelene yapacak bir şey yok diyor.
Gelene yapacak bir şey.
Ee, salı grubu varmış, evet.
Hürses bu salı, yok salı sohbetleri, salı grubundan salı sohbetleri diye bir şey başlattı Hürses gazetesi.
Salı sohbetleri, evet.
Ee, ilk Vali Bey'le başladılar.
İlk valiyle başlattı. İkinci Büyükşehir Belediye.
Şimdi Büyükşehir Belediyesi ile geliyor. Belediye başkanından bazı alıntılar var burada.
Evet. Evet.
Evet.
Gündeme ge- geldik, geçtik. Gündemin manşetinde ne varmış? Beklenen proje açıklandı demiş. Burada da Muratpaşa Belediyesi'nin şeyi var. Vali Türker Evdirhan projesini inceledi diye bir de manşet varmış.
Şeyle beraber Çınarlı Mahallesi'nde bir opera ve çok amaçlı gösteri merkezi düzenlenecekmiş.
Evet.
Ya kardeşim operaya opera deyin. Türk milleti bir türlü kediye kedi demesini öğrenemedi. Yani opera için olan salon ayrı özellikler taşır. Çok amaçlı dediğin salon ayrı özellikler taşır.
Özellikler taş.
İkisi de yani çok amaçlı salonda opera yapabilirsin ama görkemli, gösterişli bir bina istiyorsan adam gibi bir opera yapın ya.
Kesinlikle.
Ama
Evet. Elmalı'da öğrenciler İHA yaptı diye şey varmış. E, helikopter meslek yüksek öğrencileri öğretim görevlileri nezaretinde bir insansız hava aracı yapı, yaptılar diye.
ya baş, bunu sanki büyük bir marifet gibi. Tamam tabii çocuklara diyecek bir şey yok. Aferin. Son derece kısıtlı imkanlar içinde bunu yapıyorlar. Onun için çok önemli ama bunu Amerika'da lise öğrencileri yapıyor arkadaş.
<laughs> Bizim üniversite öğrencileri yapıyor değil mi?
Yani meslek okulu öğrencileri. Tabii güzel bir şey yani. Hiç değilse çocuklar çalışmışlar. Çünkü çocukların elinde hakikaten hiçbir şey yok.
Evet.
Amerika'da bunu lise öğrencileri yapıyor artık.
Evet.
Bir de yıllardan beri yapıyor.
Akdeniz manşete geçtik. Akdeniz manşetin manşetinde Rus soğuğu hali vurdu diyor. Hal. Hali, hali, hal. Hangi hal? Zebze meyve halini vurmuş. Normal hali vurmamış bak başkanım. Dünden bugüne Antalya'da basın.
Bir sürü doksan altı yıldan beri devam eden e, basın yayın hayatıyla ilgili Antalya Anadolu isimli Antalya'da Anadolu isimli gazeteyi yayınlamasıyla Antalya'da başlayan basın hayatı seksen gazete, on altı dergi, on bir radyo, beş T V, kırk iki internet sitesiyle büyük bir endüstriye dönüştü deniyor. Aferin, çok güzel. Bütün gazeteleri de almışlar, koymuşlar buraya.
Evet. Evet.
Ee, iyi bir haber yapmış manşet.
Kesinlikle. Antalya son habere geçtik. Antalya son haberin manşetinde yine Muratpaşa var. Muratpaşa'da yılın ilk meclis toplantısı yapıldı. E, bütün gazetelerin manşetlerinde hep Muratpaşa var. İşte huzur evi var, meclisi var.
Ya Murat Paşa bir şekilde çıkmıyor. Yani huzur, huzur eviyle eleştiriliyor.
He.
Bu kültür merkeziyle
Hafta sonu, hafta boyunca yağmur varmış, onu da bildirelim. İki ilçede okul tatilmiş Antalya'nın.
e, yukarılarda tatilde tabii.
Korkuteli'nde falan, evet.
Muratpaşa'da yılın ilk meclis toplantısı yapıldı. Haberi niye acaba şeye çekilir manşete? Yani birinci haber.
Manşete, sür manşete.
Yani niye böyle e, <laughs> yapılmaması belki manşet olurdu da.
Evet.
Hani yapılmasının özelliği neyse vardır bir bildikleri. Geç.
Evet.
Ekspres.
Ekspres'e geçtik. Ekspres'in manşetinde Antalya'da şap alarmı, halden çıt yokmuş. Halde çıt yokmuş. Ne demek istemiş?
Ee, başka ne varmış? Aksu e, Ticaret Sanayi Odası Davut Çetin konuşmuş. Korkumuz enflasyon değil istihdammış.
Boş ver, yok işte.
Başka? Başka da bir şey yok.
Antalya'da şap alarmı önemli, enteresan bir açıklama bu.
Evet.
Ee, Antalya Kırmızı Et Üreticiliği Başkanı e, bu hayvanlarda görülen bir hastalıktır. İnsan sağlığı açısından tehlikeli yoktur diyor ama yine de e, hayvan hastalıkları açısından hastalıkların da aynen tedavi metotları gibi ilerlediğini, kendini geliştirdiğini unutmamak lazım.
Evet, kesinlikle.
Eğer Ekspres Gazetesi'nin bu iddiası doğruysa, ki Ekspres Gazetesi durduk yerde bunu böyle başlığa taşımaz, önemli bir haber.
Taşımaz.
İlgili kurumların e, bu konuyla ilgili tedbir almalarını bekliyoruz.
Kesinlikle. Evet. Ulusal gazetelere geçiyoruz. Ulusal gazetelerin manşetlerinde neler var? Hürriyetle başlıyoruz. Hürriyet'in manşetinde ipler koptu.
İran.
Evet.
İran, Suudi Arabistan'la Tahran arasında ipler koptu.
Komple sür manşette o var.
Ankara'dan iki ülkeye teenni çağrısı yapılmış. Teenni. Teenni ne, ne demek?
Ne neymiş? Ankara'dan iki ülkeye tenni.
Yani şimdi <laughs> ben bu işte teenni, teenni.
Tenni, tenni. Ne o tenni?
Ben, ben bilmiyorum. Sen Müslüman olan sensin. Bana, <laughs> bana hiç bir bilgim yok da. Şu var yalnız, şunu kabul edelim. Son e, Diyanet İşleri Başkanı'nı biz bu masadan eleştirdik. Eleştirmeye de devam edeceğiz. Hala kız nişanlılar eli tutuşması falan gibi inciler yapıyor ama şu son operasyonunu beğendim.
Evet.
Önce İran'a gitti. Şii imamın arkasında namaza durdu. Oradan Suudi Arabistan'a gitti. Yani Türkiye'deki din adamı olarak, en yüksek rütbeli din adamı olarak İran'la Suudi Arabistan arasında bir ara bulmaya gitti.
Süper.
Bu iyi bir şey.
Evet.
Ha, bunun arkası gelmez. Çünkü bunlar şöyle diyorlar. Şii din adamları e, ulemasıyla Sünni uleması bir araya geldiğinde efendim vallahi biz de işte Kur'an'ı biliyoruz diyor. Öbür biz de Kur'an'ı biliyoruz. Ah ne kadar söyle, güzel söylediniz diyor. Oğlum sizde bir tuhaflık mı var? Sizin müridiniz olduğunu iddia eden milyonlarca Şii ve milyonlarca Sünni birbirlerini kesiyorlar.
Bir, siz ne yapıyorsunuz burada?
Ha yani şey birbirlerinin önünde şimdi milletin milletin önünde yani televizyonlarda falan böyle sanki çok alışıyorlar, şey yapılıyormuş gibi, hani anlaşıyorlarmış gibi gösteriyorlar.
Siz nasıl örgütlüyorsunuz bunları? Ne kafa milletin kafasına sokuyor?
Şimdi Şiilere de Sünniyle kendini Sünni sayan Müslümanlara da Sünni sayan Müslümanlara da sormak lazım. Kardeşim senin kitabın tek mi? Tek.
Tek.
Bu kitapta Şii farklı bir şey mi okuyor?
Başka bir anlam mı çıkarıyor mu?
Başka bir Kur'an mı var yani orada? Bizim bilmediğimiz. Çünkü bunları falan da tartışmıyor buradaki bir takım yobaz hocalar falan. Bu aklı başındaki din adamlarını sıkça televizyonlara çıkartmak lazım. Ha bir de şunu söyleyeyim. Tartışsınlar açık açık.
O zaman ipler kopar.
Yok çıksınlar. Şii, bir Şii din adamıyla bir Sünni din adamı çıksın. Kardeşim bizim yani kitap birse, kitap birse değil mi? Müslümanların en kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim.
Evet. Evet, Kur'an-ı Kerim. Evet.
Bunun dışındaki her şey Yani o kadar da önemli değil.
Değil.
Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim iki taraf içinde temel kitapsa nesini tartışıyor?
Açın bakın.
Açın bakın da ya bilmem hangi alim şunu yazmış, hangi alim bunu yazmış falan demeyin.
<laughs> Açın bakın içinde ne var?
Peygamber, e, Müslümanların peygamberi Hazreti Muhammed e, Şii, Sünni diye bir ayrım yapıyor mu?
Yapmıyor.
Yapmıyor. Ulan size ne halt oluyor o zaman?
Siz niye ayrım yapıyorsunuz he?
E derdiniz ne sizin? Ha, bu gene de çözülmez. Niye çözülmez? Bu işin üstünde, yani bu Şinni Sünni kapışması başlayalı on üç asır var. on üç on dört asır.
on üç asırdır Şii.
on üç, bin üç yüz bin dört yüz sene var. bin üç yüz bin dört yüz seneyi iki üç tane televizyon mülakatıyla falan kapatamazsın da bu bizim e, biraz aklı havada memleketimizdeki ahalinin Şii vatandaşlarımıza, Şii olanların Sünni vatandaşlarımıza anlayış göstermesini belki sağlayabilir.
Oo da. Mümkün değil. Evet. Bilir, evet. Geçelim. Evet. Bugün sabah kahvaltıda pişi yiyeceğiz ha başkanım.
Öyle mi? İyi.
Evet. Sabaha geçtik. Sabahın manşetinde haram maaşlar iç haram maaş haram haram maaşlar için hesap vakti diye şey atılmış, manşet atılmış sabahın manşetine.
Haram maaşı. İçin Haram. K P S S'de soruları çalıp on binlerce kişinin hakkını gasp ederek memur olan yüz altmış iki paralel maaşları misliyle geri alınacakmış. Arkadaş bu adamları atarken hayatınızdan çok memnundunuz.
Evet, Sözcü gazetesine geçtik. Sözcü gazetesinin manşetinde başkanlık sistemi felaket getirir. Doğru mu başkanım? Her evde çal, çuval çuval bomba çıkmış.
Bomba.
Bunlar hep Sözcü'nün manşetleri.
Yani şey, e, Robert Erge diye Dublin Üniversitesi'nden Özbudun, Erdal Onar, Serap Yazıcı, e, Levent Gönenç ve Bülent Yücel isimli akademisyenlerimiz e, başkanlık konusunda e, ülkenin tereddütlü olduğunu söylüyorlar. Zaten bu yeni bir şey değil. Yeni bir haber değil yani. Başkanlık sistemi felaket getirir. O, o ayrı bir soru.
Evet. Evet, Cumhuriyet Gazetesi'ne geçtik. Kırmızı alarm demiş Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetinde. Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetleri hep şey başkanım, böyle güzel oturaklı manşetler atıyor değil mi? yirmi beş kadın öldü, onlarcası yaralı. Güneydoğu'da sadece son bir haftada dört kadın vurularak hayatını kaybetti diyor. Şeyin manşeti. M H P başkanlığa hayır diyormuş.
Yani işte M H P'nin bugün başkanlığı hayır der, yarın evet der.
Ne evet der, evet.
Ondan hiç bilinmez.
Bir de iki asker bir de polis şehit edilmiş.
Ma, bu, bu arada bir, bir takım böyle gergeç yazarların kitapları toplatılma kararı alındıydı. Şimdi adliyemiz, adalet sistemimiz çok yaralı.
Satış yasaklanmış.
Toplatma kararını kaldırdık, satışını yasaklattık diyor. Bu nasıl iş ya?
<laughs> Toplatma kapatıldı, satış yasaklandı.
<laughs> Yani yani Türk, Türk millet, yani Türk milletinin gözünün içine baka baka arkadaş <laughs> yapıyorlar.
Aynen seni kandırıyorum diyor.
Ya ya yani yani olmaz bu ya.
Vallahi böyle bir şey var mı?
Olmaz bu ama.
Mümkün değil.
İşte kırk dört çocuk öldü geçen haberde. yirmi beş kadın öldü. Onlarcası yaralı.
Evet.
Kadın
Sen kitap toplatmaktan bahsediyorsun. Evet, Bir Gün Gazetesi'nin manşetine geçtik. Bir günde IŞİD bombacısı elimizden kaçtı ama dikkat dikkatli olun, size gelebilir ha.
Aman dikkatli olun.
Yani ne diyor? Konuşmayın e, IŞİD'le ilgili, gelir sizi bombalar. <laughs>
Yok canım, hastane odasından resmen atlayarak kaçmışlar. Yani Türkiye'nin şu IŞİD'le olan ilişkisine üstündeki gölgeyi Türkiye'deki iktidarın kaldırması lazım ama içerideki o IŞİD yanlısı e, bir takım tiplerin e, herhalde oy vermeyeceğinden korkuyorlar.
Evet. Bir türlü kaldıramadılar. Evet.
Nasıl olsa iktidar biz.
Evet, Aydınlığın manşetine geldik. Aydınlığın manşetinde koridor anlaşması uçakla bozuldu diye manşet atmış.
Şimdi bu burada Doğu Perinçek şöyle bir iddiada bulunuyor. Diyor ki G yirmide diyor ki iddiası e, Sayın Cumhurbaşkanı ile Putin konuşuyorlar.
Evet.
E, ve Putin'in diyor, hani Putin şu arkadan bıçaklandık dedi ya, o lafın diyor gerekçesi şudur diyor.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı G yirmi sırasında Putin'le e, Erdoğan baş başa veriyorlar, konuşuyorlar ve ortak hareket edip İsrail-Amerikan etkisine karşı e, Orta Doğu'da bir e, yapılanma konusunda anlaşıyorlar.
Evet, anlaşıyorlar.
Bu, daha sonra da uçağın düşürülmesi ne? Onun için Putin bizi arkadan bıçakladılar.
Bize nasıl konuşuyor, nasıl bıçaklıyor? Evet.
Ha, ama bu Doğu Perinçek gibi e, yani siyasi çizgisi çok e, tartışmalı bir, e, bir adamın iddiası.
Belli olmayan, evet.
Ama tabii önemli bir iddia. E, hükümetin herhalde cevap vereceğini tahmin ederiz.
Evet, Zaman Gazetesi'ne geçtik. Zaman Gazetesi'nin manşetinde komşular ihracat, ihracatta çöktü.
Yani komşulara yaptığımız ihracat sıfırlandı gitti.
Evet, çöktü.
Ee, ve sapma otuz milyar dolarla da sınırlı değil. Bir ara bu rakamın otuz milyar dolar olacağı söyleniyordu. Şimdi otuz milyar doların aştığı söyleniyor. Maaş zamları cebimize girmeden gitti. Ne sandıydınız?
Bilemem.
<laughs> Tüketici. Ayda yüz lira alacağım diye.
Evet, tarafa geçtik. Tarafın manşetinde evet, askeri ücret Alman'dan almadan eridi diyor.
Al, bu da aynı haber. Almadan eridi. Daha bir tabii Ocak'ta, ocağın sonunda alacaklar herkes.
Çünkü zam geldi. Evet.
Emekliler yüz lira artısın büyük para ve veriyorlar emeklilere de yüz lira ayda.
Evet. Evet. Evet.
E, asgari ücrette daha almadan gitti işte.
Gitti gitti hiç bu asgari ücret mi kaldı?
Diyanet de bu arada hala işte nişanlı çiftlere flört kriterleri getirmiş. El ele tutuşmayın, bir yeriniz bir yerinize değmesin demiş.
Evet. Evet, Özgür Gündem'e geçtik.
Soykırım te tehciri demiş, tarihten ders alalım demiş.
Tehciri.
Kürt halkı ve demokrasi güçleri acil seferberliğe geçmeli diye manşet atılmış.
Evet, evet.
Kürt halkı ve, ve demokrasi demiş.
Yani burada binlerce bin, binlerce insan yolda gözüküyor.
Demokrasi, evet.
Ellerinde çantaları var. Arşivden alınmış bir fotoğraf bu. Burada arşiv diyor. O bölgede tabii savaş var. İşte yirmi beş tane kadın ölmüş, kırk dört tane çocuk ölmüş. Ee, e, ne yapacak insanlar orada yaşayacak mı? Çoluklarını, çocuklarını emin bir bölgeye götürüyorlar. Son derece ciddi bir durumla karşı karşıyayız. Ee, biz bunu günlerden beri söylüyoruz. Söyleyenler var. Türkiye'de hepsinin ağzına şükran duyarız.
Evet.
Söyledikleri için minnettarız. Meclis hala bu konuda toplanmıyor kardeşim.
Bak burada ne yazmış başkanım?
Hitler Almanya'sıyla falan kıyaslamışlar.
Evet.
Kıyaslayacak çok şey var tabii yani.
Var.
Ama meclis niye toplanmıyor bu konuda? Bunu anlamak mümkün değil.
Niye? Evet. Niye bu kadar insanı?
Bu kadar insan bu kadar ıstırabı çekiyor. Bunların temsilcisi olması, bu sorunların çözüm yeri olması gereken meclisin bizzat kendisi çözüm sorun oldu.
Evet, kesinlikle. Evet, Ceyda da bizi çağırıyor başkanım.
Evet, beş Ocak Salı günü burada biter. Hoşça kalın.
Dostça kalın. Mesaj atıp duruyor.